Çorlu Kent Konseyi eğitim günleri hız kesmeden devam ediyor. Evlilik öncesi ve boşanma semineri veren konuşmacı Avukat Niyazi Ayhan Yavuz, Medeni Kanun'da yer alan evlilik öncesi ve boşanma aşamalarını anlattı.
Evlenme memuruna başvuruyor. O belgeler istiyor. Bütün işte sağlık raporu istiyor, efendim şudur budur, nüfus kaydı vesaire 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 her şeyleri istiyor. Belgeler tamamsa geliyorsunuz. Ya belediyeye geliyorsunuz, alt kattaydı, şimdi nerede bilmiyorum. Ondan sonra veya nüfus müdürlüğüne gidiyorsunuz veya köydeyseniz muhtara gidiyorsunuz. Size iki tane şahit, en az iki tane şahit. Bir ara biz burada 4 kişi şahitlik yaptık. Böyle atıyorsunuz imzaları, şahitler de imzaları atıyor, evlenmiş oluyorsunuz. Evlenmek kolay. Evet. Gidiyoruz. Ondan sonra evet. Tabii her insan mutlu olmak için evlenir. Kural bu. Hiç kimse ben mutlu olmayacağım, ben çoluğa çocuğa karışmayacağım, ben mutsuz bir evlilik yapacağım diye evlenmez. Evet. Yani eşinizi siz seçmemiş bile olsanız, aileniz bile seçmiş olsa, kural ya bununla nasıl geçinebilirim ilk önce düşünürsünüz. Ve ondan sonra geçinmeye çalışırsınız. Şimdi bir arkadaşımız diyor ki ya ben görücü usulü evlendim, çok mutluyum diyor. Doğru. Bu ara zamanları bazen birbirini tanımakla geçiyor. Başkalarını tanımıyorlar vesaire vesaire. Yani onların çok büyük şeyleri var orada. Ama gerçekten de söylediğim gibi görücü usulü evlenenlerin içinde çok mutlu olanları var. Boşanma hemen hemen yok. Zaten arkadaşlar İslam hukukunda aslında boşanma çok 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 kolay gibi görünse bile ona gelmek çok zor.